Haber Global ekranlarından herkese merhaba, ben Elif Özkul. Gece Ajansı'yla karşınızdayız. Gece Ajansı'nda neler var şimdi kısaca göz atalım. Döviz kurları gündemdeki yerini koruyor. Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu İstanbul'da bankacılarla bir araya geldi. Merkez Bankası Başkanı toplantının ardından yaptığı açıklamada döviz kuru ve faiz indirimine değindi. Detaylara bakacağız. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin M Y K'sını topladı. Ardından da kameralar karşısına geçti. Onun da gündemi ekonomi ve dövizdeki artıştı. Hedefinde ise C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu vardı. Devlet Bahçeli'nin açıklamalarını da ekranlarınıza getireceğiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yirmi üç Kasım'da döviz kurlarında yaşanan e, hareketliliğin ardından ekonomi kurmaylarını toplamıştı. O toplantının detayları ortaya çıktı. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş Haber Global'de az önce önemli açıklamalar yaptı. Bunlara bakacağız. Ve muhalefet, C H P, İYİ Parti, Demokrat Parti ve Gelecek Partisi'nin temsilcileri ekonomi toplantısı için bir araya geldi. Ayrıca C H P'nin miting kararı aldığı olağanüstü M Y K toplantısının detayları ortaya çıktı. Ayrıntılarına haberimizde bakacağız. Tüketici zamlardan, üretici ise artan maliyetlerden şikayet ediyor. Bugün de zam haberleri gelmeye devam etti, bakacağız. Ve kara kış geldi. Birçok kent güne beyaz örtüyle uyandı ve hepsi ve daha fazlası Gece Ajansı'nda.